Bahar burada mısın hala?
Buradayım. Kalkma sakın. Yaslan. Yaslan, yaslan. Sakin.
Kalkamıyorum ki.
Buradayım ben. Tamam. Başka nerede olacağım ki zaten?
Sana mı kilitlediler hastane nöbetini?
Hayır. Ben kendim kalmak istedim.
Öyle mi?
Korkuttun Hakan. Herkesi. Beni de.
Seni. Kusura bakma.
Burada böyle uyanmanı beklerken ben de düşündüm biraz. Son konuştuklarımızı. Haklısın. Sen de benim için çok kıymetlisin. Tam ne oluyor bilmiyorum ama bunu biliyorum.
Bahar.
Hı.
Ne dövdü ama adamlar. Of.
Aa.
Tır geçmiş gibi üstümden.
Ay saçmalama.
Öyle ama. Baksana halime. Kamera falan da vardı. İzlemediniz mi?
İzledik, izledik. <laughs> Gülüp durma, canın yanıyor işte.
Ah, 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 sinirlerim bozuldu ya. Of.
Tamam dur, yavaş dur.
Tamam.
Dur şöyle yapayım. Yastığı da düzeltelim.
Ah, ah.
Ne oldu ya? Ters bir şey mi yaptım?
Yo. Bana bir şey olunca nasıl korktuğunu merak ettim.
Hakan, bak pislik yapma, ödüm koptu.
Yalnız korkunca çok güzel oluyormuş.
Sen şu yemeğini yesene. Hı? Al bak bunları da, bunları da ye.
Bu ne Allah aşkına ya, tatsız tutsuz. Yemem ben bunu.
Ya hastane yemeği böyle işte. İtiraz yok. Yiyeceksin onu bak, zorla yediririm.
Yemeyeceğim Bahar ya, zorlama.
Ya çocukluk yapma işte Hakan. Kaçarın yok, yiyeceksin. Yemen lazım.
İstemiyorum.
Oho! Oho! Usta bunlar olmuş ya.
Aynen. Bize gerek yok gibi. Bir çıkalım en iyisi.
Abi ne oldu yani? Yemek yedirmeye çalışıyorum.
Evet abi, yemek yiyordum, siz geldiniz.
He, biz de bunu yedik. Hı hı, tabii.
Hakan, iyisin değil mi kardeşim?
İyiyim abi, iyiyim, sağ olun.
O adamların elinden böyle herkes öyle sağlam çıkamaz yani. İyi dayandın, helal olsun.
Eyvallah abi. Siz ne yaptınız? Bahar söyledi, adamları bulmaya yakınmışsınız.
Yakınız kardeşim, az kaldı, sen merak etme.
Bahar,
Efendim abi.
sen 2 gündür buradasın ya. Git biraz dinlen istersen. Biz refakatçi oluruz.
Yok abi, iyiyim ben burada.
Hı hı abi, sen hiç zahmet etme, biz iyiyiz.
İyisiniz, iyisiniz belli.
Utandırmasana çocukları ya.
İyiyim anne, iyiyim, merak etme. Operasyondaydık, o yüzden kapalıydı telefonum.
Ne operasyonu mu? Operasyon işte anne, ne yapacaksın? Meraklanma. Yok, şimdi görüntülü arayamam, merkezdeyim. Olmaz. Yok yok, gerçekten müsait değilim. Ben sonra seni ararım, tamam mı? Yok merak etme anne, iyiyim. Tamam mı canım? Sen de dikkat et kendine. Hadi öpüyorum. Uf.
Söyleseydin keşke Hakan ya.
Boş ver şimdi, ne lüzumu var ya. İyi oldum bilsin yeter.
Sen bilirsin. Düzelteyim mi yastığını falan, iyi misin?
<clears throat> İyiyim iyiyim ya. Rahatsızım ama yastıktan değil.
Niye? Ağrın falan mı var?
Burada böyle bir işe yaramadan yatmak canımı sıkıyor. Bizimkiler dışarıda adamların peşinde. Ben kolumu bile kaldıramıyorum baksana.
Kaldırma zaten Hakan. Hastanedesin, ameliyat geçirdin, dinlenmen lazım. Ayrıca alındım biraz. Sen sıkılma diye hep yanındayım. Benden de mi sıkıldın?
Saçmalama. Asıl sen olmasan çok zordu. İyi ki varsın.
Sen de, iyi ki.